57. alay kayıtlara göre genel ihtiyat, yani yedek birlik olarak Bigalı köyünde görev bekliyordu. Mustafa Kemal'in emrindeydi. Mustafa Kemal Anzak çıkartmasını haber aldı. Emir gelmemesine rağmen kendi inisiyatifiyle hemen harekete geçti.
Mustafa Kemal Paşa haber alıyor. 9. Tümen Komutanı Albay Halis Sami Bey ile haberleşiyor ve ihtiyaç olduğunu görünce sabah saat 8 civarında yanına birkaç yaverini, emir subayını aldıktan sonra 57. alayla beraber sabah saat 8 civarında Conk Bayırı'na doğru ilerlemeye başlıyor.
24 Nisan sabahı 57. alay düşmana karşı ilerlerken Çanakkale Savaşı'nın en önemli anlarından biri yaşandı.
İlerlerken bir süre sonra bakıyor ki karşıdan Türk askerleri koşarak geliyorlar, kaçıyorlar yani. Onlarla karşılaşınca diyor ki nereden geliyorsunuz? İşte niye kaçıyorsunuz? Efendim düşman diyorlar. Bakıyor ki arkada Anzak askerleri geliyor. 100 metre, 200 metre ileride. Diyorlar ki düşmandan kaçılmaz. Cephanemiz bitti diyor Türk askerleri. Cephaneniz bittiyse süngünüz var ya diyor. Süngü tak yere at komutu veriyor Mustafa Kemal Paşa. Ve 261 rakımlı tepede onları yere yatırıyor. Anzaklar da peşlerine koşuyor. Bizimkilerin yere yattığını görünce onlar da yere yatıyorlar.
Yani bizimkiler süngü takıp yattığı zaman aynısını düşman da yaptı.
Biri yattığında aynısını düşman da yapar ve o hareketten sonra 10 dakika dinlenen birlikler gelir, muharebe başlar. Sadece bu gelişmelerin hepsi ikinci sırttadır. Şu anda ikinci sırttayız. Burası Kesikdere'nin birleştiği yer. Yola yakın olduğu için şehitlik buraya yapılmış. Aslında 57. alayın ağırlıklı defnedildiği alan 200 metre daha aşağıdadır.
Mustafa Kemal'in bu stratejik yere yat komutuyla beraber hem Osmanlı askeri hem de Anzak askeri yerde bekler. Bu sırada yaverini gönderir ve hemen yardım gelmesini sağlar. Kanlı Sırt, Conkbayırı, Anafartalar. 57. alay savaşta büyük yararlılıklar gösterdi. Yarbay Mustafa Kemal'in emrindeydi. Kimine göre 57. alaydaki askerlerin tamamı şehit oldu. Tarihçilerse farklı düşünüyor. Bu askerlerin tamamı şehit oldu mu olmadı mı tartışması bir yana, savaşta yaşamını yitiren 1817 askerin isimleri buradaki şehitlikte bu taşlarda yazılı. Kimi kitaplarda anlatılan Anzakları durduran 57. alayın tamamının şehit olduğu. Ancak tarihçiler farklı düşünüyor.
57. alayın tamamının şehit olduğu ifadesi biraz insanların düşüncesini zorluyor ama biz biliyoruz ki tarihi kaynaklar 57. alayın üçte biri burada çarpışa çarpışa dere eteklerinde, Kara Yorgi Dere'nin kollarında Alay imamı da dahil tamamı şehit olurlar.
Üçte biri.
Üçte bir efendim.
Kalanı?
Kalanı harbin sonuna kadar burada çarpışırlar.
Tamamı şehit olmadı. 1800 civarında şehit sayısını biliyoruz. Ama hepsinin şehit olduğunu söylemek doğru değil.